Ya ne yapıyorum ben ya? Hiç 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 de hiç de beni uyarmıyorsun yani. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fatih, biz arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Garten of Banban'ın yeni oyunu oynamıştık. O videoyu hala izlemeyenler varmış. Şuradaki butonu tıklayarak da o videoya gidebilirsiniz. Bu Garten of Banban'ın yeni oyununda arkadaşlar böyle bizden saklanan böyle gizli saklı yerler, böyle garip garip paranormal olaylar, böyle gizemler, sırlar varmış. Dedik arkadaşlar neden bu sırları, gizemleri ortaya çıkarmıyoruz? Bu sizlerle beraber Garten of Banban'ın yeni oyununu hackleyip bu sırlara ve gizemlere bakacağız. Bakın başımız ne gelecek? O zaman uzatmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsanız gözlüğümü takıyorum ve hackleme işlemine başlıyoruz. Evet. Ha, ha, oy, oyuna girdik, oyuna girdik. Ya bir şey diyeceğim de ben böyle hiçbir şey göremiyorum ya. Tamam. Hava bir yana, gö gözlüğü boş verelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunu hatırlarsanız böyle bir yerden başlıyorduk. Üçüncü bölümde hatta asansörden inmiştik ve bu mini minnacık kuşla beraber buraya inmiştik ve e, oyunu zaten burada itibaren başlıyordu.
Kral siktir git.
Kuş alır almaz biliyorsunuz şu kapıdan bir tane canavar bizi kovalamaya başlıyordu. Mesela o canavar nerede? Ne, nasıl çıkıyor? Hemen ona bir bakalım. Şöyle kapıdan içeri girelim. Canavar burada gözüküyor mu? Ya gözükmüyor ya. Bu bura boşluk. Ne, nereden geliyor oğlum bu canavar ya? Tamam pekala. Gel sen buraya bakayım bir. Tamam, hazır mıyız? Ya ben bu stresi ikinci defa niye yaşıyorum ya? Tamam. Sonra kurtulduk. Tamam. Aa sıkıştı. Şöyle canavara birazcık daha yakından bakmak istiyorum ben. Şöyle birazcık arkasına bakalım. Şöyle. Bence burada sıkıştı lan. Bak grevi bu baya, baya burada sıkıştı. Adam adam bizi yakalayacak, burada sıkışıp kaldı ya. Ge gerçekten de değdi mi yani? Neyse. Evet şimdi burada arkadaşlar bildiğiniz üzere bir bilmecemiz vardı. İşte bunu falan yapıyorduk. Evet şimdi bu bölümden sonra olaylar başlıyordu arkadaşlar. Sheriff Toadster bizi gelip bayıltıp sürükleyerek kendi sorgu odasına götürüyordu hatırlarsınız. Ama biz hiçbir şekilde burada Şerif'i göremiyorduk. Şu mesela karanlığa doğru yakından ben bir daha bakmak istiyorum. Hani biri geliyor mu ya da bizi sürüklerken biri var mı? Neyse tamam. Burada pek bir şey yok gibi. Tamam. Bizi gelsin bir bayılsın o zaman. Gel kardeşim. Evet şimdi Sheriff Toadster'ın sorgu odasına geldik. Burada işte soruları falan cevaplıyorduk. Biz zaten burayı bayağı <laughs> yalan falan söylemiştik. Nasıl burayı doğru geçtiğimi de anlayamamıştım orada. Tamam. Bu kısmı da atlayalım. Tamam. Ee, hemen şu biletleri toplayalım. Aa evet bakın şurada şey Jester gözüküyordu.
Merhabalar.
Jester'a birazcık daha şöyle yakından bakalım. Bakın arkadaşlar Jester bize buradan bakıyordu ve biz şuraya geldiğimizde de Jester buradan tekrar içeri giriyor. Zaten her oyunda mutlaka mutlaka olması gereken bir şey. Yapmayın oğlum gözünüzü yalnız, yapmayın şunu ya. Neyse tamam, biz biletlerimizi toplamaya devam edelim. Son bileti de koyuyorum ve robotumuz hareket etmeye başlıyor. Robotu takip etmek istiyorum. Bir dakika, robotun şu gittiği yere bakacağım.
Oğlum ben de bayağı orada oda falan var zannetmiştim ya. Oyun buradan geçmeme izin vermiyor. Bu muydu yani? Neyse tamam, hadi binelim şuna. Evet, burada yolculuğumuz başlıyor arkadaşlar. Şöyle treni takip edelim. Tamam, şimdi bu kapıyı açıyoruz. Biliyorsunuz bu kapıda ilk defa Jester'la yüz yüze karşılaşıyorduk. Hatta içeri giriyorduk ve bir tane yılan vardı. Önce yılan karşılıyordu, sonra aslında o Jester'ın olduğunu fark ediyorduk. Evet, o zaman hazırsanız içeri giriyorum. Tamam, kapı kapandı.
Yol kaybettim.
Heh, tamam, ışık yandı. Tamam, şuna birazcık yakından bakalım arkadaşlar. Bu kimin kolu? Bu Jester'a ait bir kol mu?
Aa, kobra lan o.
Yoksa bu... Aa bak bak, uzuyor uzuyor. Bak buraya kadar geliyor. Aa bak bak. Evet bak, Jester'ın Jester'ın kolu bu şekilde uzayabiliyor. Bak bak. Bak Jester'ın ta kendisi. Tamam, hadi şununla savaşımızı yapalım. Tamam, şimdi Jester bölümünü atlattıktan sonra burası çıkıyor. Ee, ama biz şu odaya hiç giremiyoruz. Hatta şu delikten bakarsam içeride bir şey var ama ne olduğunu bir türlü göremiyorum. Ve ben burayı da hackliyorum abi. Çok merak ettim içeride ne var. Ah oğlum bayağı odaymış lan, burayı hiç beklemiyordum. Bir dakika.
Aa.
Bu ne lan? Arkadaşlar böyle bir toplantı odası gibi bir yer yapmışlar. Burada arkadaşlar böyle birkaç tane özellik yazmışlar. Bir böyle bir deney denklemleri falan var. Ve bir tane canavarın resmi var. İsmi de hatta Syringeon Says diye bir ismi ve biz bunu oyun boyu hiç görmüyoruz. Herhalde bu da beşinci altıncı bölümde karşıma çıkacak canavarlardan bir tanesi. Maşallah böyle onun elinde on marifet. Güzel bak, en çok ben bu canavarı merak ettim. Garip, tamam. Evet, buna da böyle bakmış olduk. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç kilometre yol gittikten sonra Jellyfish'le konuşmaya gidiyoruz. iki saat onun anılarını falan dinleyeceğiz. Evet, şimdi Jellyfish kardeşimizin burada işte araba kazası geçirmiş işte. Zaten biliyorsunuz Garten of Banban üçte de böyle garip garip bunun bir ton anılarını falan dinlemiştik. Burada Jellyfish'in sürdüğü turuncu araba var. Şöyle Opila Bird'e bakalım. Bu da böyle boynu bükük, böyle bakmış garibim, böyle ısınmayacak yazık. Herhalde şey falan düşünüyor.
Kaldım ben buralarda, arabamız gitti.
Burada Zolphius mu? Bu nasıl okunuyor? Nasıl ismi var? Şeye benziyor. Thomas Exe'ye benziyor. Yani niye var ki bu? Anlamıyorum. Herhalde yakında açıklarlar onda. Tamam. Şimdi birazdan Choo Choo Charles gelecek. Geliyor. Geliyor.
Merhabalar.
Ve Choo Choo Charles. Oğlum bayağı ta kendisi lan. Oğlum senin boyunda ne işin var ya? Senin kendi dünya yetmiyor mu ya? Evet, şimdi Banban'la beraber bir yere gideceğiz ve orada Nabnab'la savaşları olacak. Ve yine bir tane asansör parçası alacağız. Hemen şunu çalıştıralım. Gidelim. Burada hatırlarsanız Jumbo Josh aşağıdan çıkıp tam şurada hatta tuzağa yakalanıyordu. O yeri dikkatli izlemek istiyorum. Ve evet, Jumbo Josh çıkıyor. Bu ne lan? Oğlum ne, neye takılıyor oğlum burada? Hani nasıl bir tuzak oluyor? Yani ne oluyor şimdi buna? Oğlum dur lan, nereye gidiyorsun? Dur, nereye gitti? Aa burada, burada düşüyor. Aa burada takılı kalıyor. Ya yazık ya. Evet arkadaşlar, şimdi drone'lu bulmacayı geçtiğimizden sonra burada Jester'ın odasına giriyorduk hatırlarsanız. Hemen bu odaya da girelim. Şöyle ben şu Jester deneyine birazcık daha yakından bakmak istiyorum. Aa bak, bunun kolu yokmuş. Buna bacağı yok. Ve bunlar niye renkli renkli oğlum? Evet, şimdi burada tam Banban'la Nabnab'ın savaşı başlıyordu. Hemen Nabnab'ın nereden geldiğine bakacağım. Tam şuradan Nabnab geliyor arkadaşlar.
Lan Spy ya nereye götürüyor ya? Dur dur takip edelim. Geliyorum dur. Nabnab'ı ben şöyle izlemek istiyorum. Oğlum adam dilini götürüyormuş lan. Helal olsun oğlum, adam ne, ne dil kası yapmış be. Oo paşam.
Merhaba paşam.
Evet tamam şimdi geldik. Tamam fightları başlıyor. Burada Banban deliriyordu arkadaşlar. Ona daha yakından bakmak istiyorum. Hadi fight fight fight. Oh bak biz bunları hiçbirini göremiyorduk. Lan oğlum bunlar bayağı ebeşim debeleş. Ay ay ay. Banban'ın suratına bakın arkadaşlar. Lan. O nasıl öldürdü onu ya? Ben hiçbir şey anlamadım.
Abi sen de bir anlamadın.
Şimdi arkadaşlar asansörün ikinci parçasını taktı. Oradan kraliçeyle konuştuk falan derken tekrardan üçüncü parçayı almak için yola çıktık. Kraliçe konuştuktan sonra arkadaşlar normal üçüncü parça almak için tekrardan buraya yukarı çıkmam gerekiyor. Ama bu tarafa doğru geldiğimizde yani burada hatırlarsanız Banban ve sadece salyangoz vardı yani. Ama diğer odalarda hiç kimse yoktu yani boştu ya diğer odalar. Şimdi ise burada Banban'ın sevgilisi Banbanella oturuyor. Opila Bird'le Tarla Bird oturuyor ve burada Jumbo Josh da var oğlum, bunları nerede yakaladınız? Yoktu bunlar. Nasıl geldiler oğlum buraya? Evet şimdi bu bölüme geldik. Burada toplamda hatırlarsanız üç tane bölümden geçiyorduk. Burada bir boss fight vardı hatırlarsınız. Hatta tam şurada Jester'ı görüyorduk. Jester daha sonrasında sol kapıdan içeri kaçıyordu ve böyle kocaman dev bir köpekle bir anda savaşmaya başlıyorduk. O zaman kapımızı açalım. Kaç abi, nereye kaçıyorsun? Kaç. Bakacağım bir nereye kaçıyorsun. Oğlum bunlar niye hep karanlığa bir yerlere gidiyor? Ay dur dur. Abicim güzel abicim. Ben şimdi seni geçeceğim. Hiçbir şey olmayacak. Şimdi arkadaşlar bu köpeksi garip işte, ne lan bunun ismi, şey şey Kittysaurus Size. Heh, onun arkadaşlar savaştık. Daha sonra şurada bütün elmas vardı, bunları bulduk falan filan der ki şimdi arkadaşlar bu kapıyı açacağız. Bu bölümde hatırlarsanız Jester geliyordu. Jester bizi odaya kilitliyordu ve Jester'la camın arkasından konuşuyorduk. Evet şöyle içeri gelelim ve şunu da alalım ve Jester'la konuşmaya başlayalım. Ver hocam. <gasps> Aa! Jester! Senin tipine s*** ya. Aa bak bak bunun eli zaten direkt şeymiş lan. Yılanmış oğlum bunun eli direkt. Na, nasıl uzatıyorsun oğlum sen bu elini ya? Ne, ne garip güçleri var bunların ya. Benim niye böyle güçlerim yok? Ben de istiyorum elim uzasın, kolum uzasın. Evet arkadaşlar yavaş yavaş oyunun sonuna gelmeye başladık. Şimdi birazdan yine bir boss fight çıkacaktı. Hatırlarsanız burada kraliçenin karşısına Jester ve şu canavar köpek Belo karşısına çıkıyordu. Ve burada bayağı bir, bir savaş falan çıkıyordu. Evet. Ne oluyor lan burada? Ne yap veremiyoruz oğlum? Tamam. Şu kısmı arkadaşlar yakından bakmak istiyorum. Burada kraliçenin tahtı devrilmiş. Burada bizim çocuğumuz gaza gelip şu varilin içine düşüyordu. E gerizekalı niye oraya düştü mal?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Şimdi çocuğum benim e, mutant bir kuş oldu. Bu, bu bunun ismi ne bilmiyorum. Buna henüz bir isim koymadılar. Bu da anca avel avel bakıyor.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Aa, bir dakika onlar nereye gidiyor? Dur dur. Lan oğlum ne oldu lan? E kaldı bunlar. E oğlum bunlar hani bir yere savaşıyordu, bir şey oluyordu. E bunlar kaldı böyle. Neyse tamam biz oraya gitmeyelim. Bu, bu ne yapıyor? Bu, bunun böyle bir özel bir gücü var. Garip bir gücü. Neyse ay dur dur beni de... Ay ya öldük ya öldük, hayır öldük öldük.
Geç kaldık. Orada kraliçeye bakayım derken öldük ya. Evet, burada asansöre biniyorduk ve ben burada Jester'a bir kez daha bakmak istiyorum. Çünkü o Jester'ın ne olduğunu göremedim. Oğlum böyle bekliyor mu lan? E gerizekalı, biz aşağı iniyoruz. Oğlum bir şey yapar oğlum, o kadar kovuyorsun hani. E biz aşağı indik gittik. E bu kadar mıydı ya? E, evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Oyunumuzda olabildiğince gizemleri, sırlara, bir şeyleri çözmeye çalıştık. Bir şeylere bakmaya çalıştık. Güzel sırlar da vardı, böyle güzel gizemler de vardı. Ama hani ne anladık ya? Ne anladık biz bu gizemleri? Hani şimdi ben bu gizemleri öğrenince ne oldu, hayatım ne değişti benim ya? Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz daha fazla gelmesini istiyorsan like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Bye.